Merhaba yarışsever arkadaşlar. 19 Nisan Bursa Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup like atarsanız ve bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Bursa'da cazip bir program var arkadaşlar. Güzel bir para vermesini bekliyorum ve cazip atlarım var. İlk koşu, ilk altılı birinci koşuyla başlıyor arkadaşlar. Saat 13'te start alıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizler. Arkadaşlar burada 3 safkan bende bir tık önde. İlk atım 8 numaralı Master Wizard. Bu safkan etkili bir yarış bekliyorum. Alternatif tek arayanlar için önerebilirim arkadaşlar. İlk atım 8 numaralı Master Wizard. İkinci atım 10 numaralı Torunum Caner. Son yarışında potoda kaybetti. Güzel bir yarış vardı arkadaşlar ve uzun aradan sonra bir yarış gören 2 numaralı Big Rose Garden. Arkadaşlar bu safkan son yani ara sonrası bir yarış gördü. 5. oldu. Önde çok pres yemesine rağmen son 100 metreye kadar liderdi. Bu safkana yarın dikkat edin, sürpriz çıkacaktır. Bayağı bir sürpriz. Önde boş kalması halinde bu yarın yakalayamazlar. Nefesini topladı. Yarın büyük bir sürprize imza atabilir. 2 numaralı Big Rose Garden. Bu üç safkanla ilk ayağa geçiyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. 8, 10 ve 2 numaralı safkanlar arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Gelelim ikinci koşu 13.30'da start alıyor. Şartlı 5-4 yaşlı Araplar 1400 metre kumda start alıyor arkadaşlar. Burada benim ilk atım 4 numaralı Dost Bağı. Bu safkan bu gruptan bir tık önde arkadaşlar. Arası olmasına rağmen güzel çalışmaları var. Kazanmaya yakın görüyorum açıkçası. Gömlek farkı var arkadaşlar. Bir tık yani üstün bu safkanlardan olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı Dost Bağı kazanmaya yakın görüyorum. En ciddi rakibi 1 numaralı Barlık Efe olacaktır yarın için. Daha sonra yine bir Kaysber temsilcisi olan 2 numaralı Demir Dalga ve formda Apranti Ali Can İnci ile start alan 3 numaralı Eymen Ağa yarın etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ve 6 numaralı Altın Kuruş'ta burayı kapatıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Önceliğim 4 numaralı Dostbağı, 1 numaralı Barlık Efe ve 2 numaralı Demir Dalga olacaktır arkadaşlar. Daha sonra 3 ve 6 numaralı safkanlara bir çarpı atabilirsiniz. Gelelim 3. koşuya. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumda start alıyor. Benim ilk atım 4 numaralı Angel of Kingdom arkadaşlar. Bu safkan kalite bir safkan. Son yarışında start arkasında starttan çıkarıldı. Gerçekten çok klas bir safkan arkadaşlar.
En ciddi rakibi 3 numaralı Telmi Boy olacaktır. Ve apranti indirimine giden 1 numaralı İzmir Çocuğu burada etkili bir yarış yapacaktır. Bu 3 safkana burası kapalı arkadaşlar. Ben bu 3 safkan arasında geçmesini bekliyorum. Özellikle Angel of Kingdom'un kazanmasını bekliyorum yarın için. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu safkan çok güçlü bir safkan. Anneden açık yarış koşan kardeşi var ve kazanmasını bekliyorum açıkçası. Ama işte yarışı erken olduğu için daha hazır atlar 3 numaralı Telmi Boy ve 1 numaralı İzmir Çocuğu ciddi rakip olacaktır. Ama dediğim gibi 4 numaralı Angel of Kingdom'un kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Gelelim 4. koşuya. 14.30'da start alıyor. 16 handikap 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumda start alıyor arkadaşlar. Burada 5 numaralı Koray Benim Bankom. Bu safkan gerçekten bu gruptan üstün bir at arkadaşlar. Startta fazla kalmadığı takdirde çok rahat bir yarış kazanır. Ben yanına at yazmıyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Bana göre yarın çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum 5 numaralı Koray'ın. Gelelim 5. koşuya. Arkadaşlar burada 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada ilk atım 8 numaralı The Last Annea son yarışında sonlarda mükemmel bir sprint attı ve gerçekten çok diriydi. Yarın kazanmasını bekliyorum. İlk atım 8 numaralı The Last Anneas alternatif tek arayanlar için birinci atımdır. Daha sonra 3 numaralı Barco Blanca ikinci atım arkadaşlar. Burada yarın etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra 9 numaralı Ufuk Baba ve iki ara sonrası iki yarış gören 6 numaralı Mahdum'la burayı kapatıyorum arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlar için son yarışında bizi yakan 1 numaralı arkadaşa da yeriniz varsa bir çarpı atın arkadaşlar. Güçlü orijini var ama bir türlü o gösterişini, o yarışını yapmıyor. Belki Tolga Yıldız da yarın etkili bir yarış koşabilir arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. 15 handikap 1900 metre kum 4 yaşlı Araplar. Arkadaşlar burada 3 numaralı Çığ Rüzgarı Bankom. Bu safkanın yarın kazanmasını bekliyorum. Son yarışını çok rahat kazandı. Üstünde kendisini binen Masum Demirbaş'ta da start alıyor. Ve ben çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. İçeri sapmadığı takdirde yarın rahat kazanır diye düşünüyorum. İkinci bankom 3 numaralı Çığ Rüzgarı olacaktır arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben yanına at yazmayacağım. Yarın kazanmasını bekliyorum.
Gelelim 7. koşuya. Kısa vade 6-4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada yarın zorlu bir yarış olacak diye düşünüyorum. İlk atım 8 numaralı Petrosel startta kalmadığı takdirde kazanır bu safkan. Kurt Ekürüsü bu ara formda, Onur Öztürk formda. Benim ilk atım. Bu safkan şart, yani yarış gidişatını düşünecek olursak arkadaşlar El Nino kaçacak, Ünlüoğlu kaçacak, Airman kaçacak. Önde kaçacak olan safkanlar. Yani bu safkanların önde birbirini bitirmesi halinde Gaddara, Dark Horn, Greytail ve Petrosel'den birinin kazanmasını bekliyorum açıkçası. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. İlk atım 8 numaralı Petrosel, daha sonra 3 numaralı Dark Holm, 4 numaralı Gaddara ve 5 numaralı Greytail. Bu safkanlar arasında yarışın geçmesini bekliyorum arkadaşlar. El Nino 63,5 kilo kalite bir at ama ben biraz yarın stili dışında koştuğu yarışlarında fazla etkili olmadığını bildiğim için ağır kanlı bir at arkadaşlar. Önde boş kaldığı zaman güzel yarışlar yapıyor. Yarın Ünlüoğlu'ndan numara alamayacağını düşünüyorum. Ironman'den numara alamayacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden şansının azalacağını düşünüyorum. O yüzden ilk atım 8 numaralı Petroselli. Daha sonra 3 numaralı Dark Holm, 4 numaralı Gaddara ve 5 numaralı Greytail arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Gelelim 8. koşuya. Handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kumda start alıyor. Ben burayı 2 ata kapalı görüyorum arkadaşlar. Son yarışın çok rahat kazanan 6 numaralı My Baby Blue alternatif tekimdir. Bu safkanı risk sevenler tek atabilir. En ciddi rakibi de 2 numaralı Golden Glitter olacaktır arkadaşlar. Apranti indirimine giden 2 numaralı Golden Glitter iki safkan arasında yarış geçecektir. Özellikle 6 numaralı My Baby Blue kazanmaya çok yakın. En ciddi rakibi 2 numaralı Golden Glitter olacaktır. Alternatif tekim 6 numaralı My Baby Blue. Gelelim 9. koşuya. 15 handikap 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 5 numaralı Simpire benim ilk atım. Kazanmaya yakın görüyorum açıkçası. En ciddi rakibi son yarışını çok beğendim. 3 numaralı My Little King Sinan Özen'le. Ve burada 8 numaralı Koca Seyit, 10 numaralı King Victory etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar çalışmalarında bir safkan çok dikkatimi çekti. Yarın 12 numaralı Bartu Efe günün büyük bir bombasını yapabilir. Bu safkana dikkat edin. Üzerindeki jokey tarafından hazırlanmış ve mükemmel galoplarla yarışa geliyor. 1002 sonu 23, 50 23 ve Kabakum'da güzel derecelerle hazırlanmış. Yarın günün bombası 12 numaralı Bartu Efe olacaktır. Daha sonra Bu safkanların dışında at arayan arkadaşlar için 13 numaralı 9 Ağaç ve 14 numaralı Bekri burada yazılabilecek olan safkanlar ve 1 numaralı Rasim Kaptan'la son ayağı kapatıyorum arkadaşlar. Önceliğim 5 numaralı Simpire Mustafa Çiçek'te, daha sonra 8 numaralı Koca Seyit, 10 numaralı King Victory, 12 numaralı Bartu Efe, 13 numaralı 9 Ağaç, 14 numaralı Bekri ve 3 numaralı My Little King. Yer olanlar için bir çarpıda 1 numaralı Rasim Kaptan atılabilir. Burada şanslı olan safkanları sıraladım arkadaşlar. Kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben burada 3 at yazacak olursam 5, 8 ve 3 numaralı safkanlar önceliğim. Daha sonra da 10 numara King Victory 4 atla burayı bence yeterli olur. Daha sonra da diğer saydığım safkanlar 12 numaralı Bartu Efe, 13 numaralı 9 Ağaç, 14 numaralı Bekri ve 1 numaralı Rasim Kaptan şeklinde sıralıyorum. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin. Herkese bol şans diliyorum. Umarım yarın sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.